Haramla kazanmak mı, helalinden kaybetmek mi? Sayın Erdoğan ve ekibine soruyorum. Kazandığınız takdirde gerçekten e, hakkaniyetli, adaletli bir şekilde kazanacağınızı düşünüyorsunuz. Öyle düşünüyor zaten. Öyle düşünecek. Ve eğer kazandığı takdirde o seçim konuşmasını yaparken de onu diyecek zaten. İşte e, gayet demokratik ortamda bir seçim yaptık. Evet, sözler söylendi, onlar onlar oldu, bunlar oldu. Ama her şeyi geride bırakıyoruz artık. Önümüze bakacağız. Bu sözleri ben yirmi senedir duyuyorum. Aynıları söylenecek. Not alın. Aynılarını. İşte ben bu sözlerin, bu yalan sözleri duymak istemiyorum. Hep aynı seferinde yalan sözleri söyleyip karşı karşıya getiren, beni terörist ilan eden, sürtük ilan eden, paçavra ilan eden, ne bileyim e, çapulcu ilan eden, hakaret eden, portakal ensene vururlar diyen, hedef gösteren açıklamaları kabul etmiyorum. Kab- işte onu kabul etmediğim için, duymak istemediğim için değişime oy vereceğim. Helalinden kaybetmek mi? Arkadaş dürüst giderim, helalinden kaybederim. Harama el uzatmam. İşte bunun bir e, seçmen de bence e, şeyini yapmak zorunda, sorgulamasını yapmak zorunda. Bakın e, iyi bir Müslümanı nasıl tarif etmiş Nihat Hatipoğlu Sabah gazetesinde on sekiz Haziran iki bin on yedide. Benim aslında bugünkü kapağım gerçek Müslüman nasıl olmalı? Bu işte videolardan, yalan dolanlardan e, bıktığım için şöyle bir bakayım dedim. Yani Nihat Hatipoğlu bu konuda bir şeyler yazmış mı? Ve gerçekten de buldum. Nihat Hatipoğlu yazdım. Gerçek Müslüman yazdım. O kadar. Küt, Sabah gazetesi açıldı. on sekiz Haziran iki bin on yedi. Hoca herhalde bu yazıyı e, şey yapmaz, e, inkar etmez diye düşünüyorum. Bakın gerçek Müslüman nasıl olmalıymış? Irkıyla, nesebiyle yani soyuyla, aşiretiyle övünmez gerçek Müslüman. İmanıyla, vicdanıyla, haysiyetiyle, insanlığıyla, onurunu, onuruyla e, ve bilinciyle, merhametiyle, kardeşlik şuuruyla övünür. Bir başka maddesi daha var. İftira atmaz. Başkasını haksızca lekelemez, fitneye ve lekelenmeye, lekelenmeye direnir demiş. Bunu söyleyen Nihat Hatipoğlu bir din adamı ve on yedi on sekiz Haziran iki bin on yedi tarihinde iyi bir Müslümanın, samimi bir, samimi bir Müslümanın nasıl olması gerektiğinin altını çiziyor. Açın, bana inanmıyorsanız alın okuyun. Irkıyla, nesebiyle, aşiretiyle övünmeyen, imanıyla, vicdanıyla, haysiyetiyle, insanlığıyla, onuruyla, bilinciyle, merhametiyle ve kardeşlik şuuruyla övünen, üçüncü madde çok önemli, iftira atmayan, başkasını haksızca lekelemeyen, fitneye ve lekelemeye karşı direnen insan samimi, iyi Müslümandır diyor. Ha, ben evet şöyle bir kendime bakıyorum. Benim böyle ırk, nesep, aşiret öyle bir övünmüşlüğüm yok. Evet gerçekten yani Türk olmaktan veya bu ırkın bir mensubu olmaktan gurur duyuyorum. Bu coğrafyada yaşamaktan da, atalarımdan da gurur duyuyorum. Her insan bence duymalı. Çünkü böyle bir ecdada sahibim. Böyle ecdada sahip olmayan insanlar zaten şuura da sahip olmuyorlar. Ama onun dışında iman yolundan evet ben ne kadar Müslümanım veya ne kadar iman ediyorum derseniz evet çok fazla iman etmiyorum. Gideceğim onun öteki tarafta hesabını vereceğim zaten.
Yani ne kadar namaz kılar mıyım? Hayır. Camiye gider miyim? Hayır. E, işte Mekke'ye gitmeyi düşünüyor muyum? Hacı olmayı? Hayır, düşünmüyorum. Şu an şu yaşlarda düşünmüyorum. Zekatımı veririm ama ahlaklı olmaya çalışırım, dürüst olmaya çalışırım, sahtekarlık yapmam ama iyi taraflarım vardır. Merhametliyimdir, vicdanlıyımdır. Kardeşlik, hep evet o kardeşlik kelimesi, birader kelimesi veya yoldaş kelimesini kullanırım. İnsanlara ayırmam, hangi statüde olursa olsun. Ha, iftira atmam. Bak harbiden iftira atmam, lekelemem kimseyi de. İtibar erozyonunda bulunmam. Ya ben demek ki evet aksayan noktalarım var ama şöyle bir genele baktığımda ben iyi bir Müslümanım ya. Ve Müslümanlığın ötesinde iyi bir insanım ya. İnsan olmak bunu gerektiriyor çünkü. Ben insan olmanın gerektiğini yapıyorum. İşte bu şekilde de Hatipoğlu'nun bu yazısını size hatırlatayım dedim. Güzel bir yayın oldu bugün. Saatlerimiz on ikiyi yirmi geçiyor. Ahmet bile hayran bir şekilde beni dinlediğini düşünüyorum. Ağzı açık bir şekilde. <laughs> Ama yazık çocuk hasta. <laughs> Çocuk dedim, Ahmet de kırk yaşında adam yani. kırk yaşında oldu mu Ahmet? Ha? otuz dokuz yaşında ama burnunu çekiyor. <laughs> Ya Ahmet ya yapma böyle. Sen hasta adamsın şu anda. Evet. Önce insan olmak demiş. Gerçekten evet. Gerçekten önce insan olmak. Bugün çok hareketli bir gün olacak. Anketi verelim. Tabii tabii Ahmetciğim, anketi verelim. Anket de gelsin. Anket şuydu. <laughs> Yalan ve sahtekarlık kelimeleri sizce ne çağrıştırıyor diye bir soru sorduk. Evet. Ya bugün gerçekten çok birbirine bağlı olduk. Onlar harika oldu. Aa, yalan ve sahtecilik kelimeleri sizin için ne çağrıştırıyor? Bunu genel anlamda sordum ama yani hiçbir siyasetçiye, Erdoğan'ı, onu bunu kimseye hedef alarak sormadım. Yani bunu bir kez daha altını çizeyim. Uzak durmalı, hiç güvenmemeli, arkadaş olunmamalı. Hepsi ve fazlası yüzde altmış dört, on binden fazla kişi de oy kullandı. Ee, aynı şekilde Twitter'da da bu şekilde bu soruyu sorduk. Bir float yapalım mı? Yapabilecek misin Ahmetciğim? Yapar mısın? Peki. Ee, Sinan Oğan'ın Kemal Bey'e oy vereceğine eminim demiş. <laughs> Olabilir. Sinan Oğan bu. Her şeyi yapabilir yani. <laughs> Çok yaşa Fatih Bey demiş. Ee, keşke ankete malum partiyi de ekleseydi. <laughs> Öyle de bir açıklamadır. Ben bak onu söylüyorum. Bunu koyarken ben gerçekten e, Nihat Hatipoğlu'nun yazısını okuduktan sonra ben bu yazıyı, bu soru aklıma geldi. E, yani iyi Müslüman nasıl olmalı? Ondan bu anketi koydum. Onu bir kez daha söyleyeyim. Yoksa yani gerçek neyse o. Sinan Oğan'ın Kemal Bey'e oy vereceğine yemin edebilirim ama <laughs> ispatlayamam demiş Ersin. O yok artık, o kadar da değil ya. Şimdi evet, bizi nereden izliyorsanız, nereden sesimizi duyuyorsanız bir merhaba göndermeniz bizim için kıymetli. E, Furkan e, Kanada'dan selam gönderiyor. Kaliforniya'dan Deniz Hanımcığım. Vallahi Deniz Hanım, sizinle de çok tanışmayı arzu ediyoruz. Umarım bir gün yayınımıza da katılırsınız. E, Kürtler sandığa gitmez demiş. Evet, şimdi Yeşil Sol Parti bakalım ne diyecek. Bence çok önemli. Hatta bence iki günlük propagandayı bunun üstlerine yapacak AK Parti. H D P'den bugün nasıl bir açıklama gelecek? Sessizliğe mi bürünecek? Ve bir haftadır, aşağı yukarı iki haftadır biz hiç sessiz bir H D P vardı. İlk gün bir açıklama yaptı. Birinci, ikinci gün. Selahattin Demirtaş'tan bir açıklama geldi. Biz her şart altında gideceğiz, oyumuzu yine kullanacağız. Ben o açıklamadan onu anladım. Ama tabii o zaman Ümit Özdağ olayı ortada yoktu. Ee, yani çok bilinmeyenli e, siyasetçilere Allah kolaylık versin.